Her zaman olduğu gibi ilk önce fiziksel gelişimleriyle başlamak istiyorum. Bebeğinizin tabii ki zihinsel olarak da gelişimi devam ediyor. Artık bebeğinizde empati duygusu da gelişmeye başlıyor. Şimdi geliyorum beslenme konusuna. on birinci aydaki uyku düzenlerinden de bahsetmezsek olmaz tabii ki. Uzun zamandır paylaşmaya devam ettiğim ve bebeklerin gelişimleri üzerinde durduğum video serimizin on birinci ayına gelmiş bulunmaktayız. Artık yavaş yavaş bir yaşa doğru ilerliyoruz. Bu zamana kadar da ne kadar yol kat ettiklerine hep beraber şahit oluyoruz aslında. Biliyorum bazı dönemler kesinlikle çok zor geçiyor. İşte diş çıkarmaları olabiliyor, hastalıkları olabiliyor, aşı sonrasındaki rahatsızlıkları olabiliyor ya da tabii ki atak haftaları olabiliyor. Bunların hepsini ben de kendi kızımda yaşadım ve gerçekten sizi çok iyi anlıyorum. Ama her ne kadar zor olsa da gösterdikleri her bir gelişimde bizim için gerçekten çok heyecanlı ve çok güzel. Bugün de bebeklerin on birinci ayında bizleri neler bekliyor bunlardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce beni ilk defa görenler için yine kendimi kısacık bir tanıtmak istiyorum. Ben Ferzan, ben bir ebeyim. Uzun süredir Instagram, YouTube gibi sosyal medya kanallarında anne bebek sağlığı, gebelik ya da bebek bakımıyla alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. iki yaşında bir kızım var ve anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de videolara aktarmaya başladım. Henüz aramıza katılmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Her zaman olduğu gibi ilk önce fiziksel gelişimleriyle başlamak istiyorum. sekiz ile dokuz ay arasında bebeklerimizin artık desteksiz bir şekilde oturabilmeleri gerekiyor. Bunun için de başını ve boynunu dik tutabiliyor olmalı, dengede durabiliyor olmalı. Zaten altıncı ay gibi de bebeğinizin destekli bir şekilde oturabilmesi gerekiyor. Her bir gelişim adımı bir sonrakini desteklemek için var aslında. Zamanla büyüyüp tüm bunları sizden bağımsız bir şekilde yapabiliyor olmaları gerekecek. Kısacası on birinci ayda bebeğinizin artık tabii ki desteksiz bir şekilde kendi başına oturabiliyor olması gerekiyor. Henüz emeklemeye başlamadıysa size bir sürpriz yapıp emeklemeye başlayabilir. Hatta bazen emeklemeden yürümeye başladığında görebiliyoruz. Bunu hemen yapmasa da koltuklara tutunarak sıralayabilir. Ama her zaman söylediğim gibi her bebek kesinlikle birbirinden çok farklı. on birinci ayda bebeğiniz hala yürümüyorsa ya da emeklemiyorsa bunun için aslında çok fazla endişelenmenize gerek yok. Bebekleriniz artık geçen aylara kıyasla kaslarını çok daha iyi kontrol edebiliyor. Daha önceki aylarda elinden düşürdüğü nesneleri parmaklarıyla kavrayarak bir yerden bir yere taşıyabilir ya da daha uzun süre elinde tutabilir. Bu aylarda ise baş parmağını çok daha aktif bir şekilde kullanabildiğini göreceksiniz. Bir şeyleri avuçlamak yerine bu iki parmakla almaya çalışacaklar. Daha önce etrafta gördüğü ve eline geçirdiği her şeyi ağzına alarak ağzıyla tanımaya çalışıyordu. Artık yavaşça bu alışkanlığımızdan da uzaklaşmaya başlayacağız. Parmaklarıyla bir şeyi tutması ve onu tanıması yeterli hale gelecek. Bu yüzden de bebeğinizin gördüğü her şeye dokunmak istemesi aslında gayet normal. Tabii bu sırada ona zarar verecek eşyaları ortada bırakmamaya dikkat etmeliyiz. Artık eskiye göre çok daha hareketli olduğu için emekleyerek ya da yürüyerek kendi başına bir yerlere gidebildiği için size çok fazla ihtiyacı kalmamış olabilir. Bu dönemde hareketlenmesinden dolayı kilo alması da yavaşlayabilir. Çünkü artık bebeğiniz çok daha fazla kalori yakmaya başladı.
Benim kızımda da tam olarak aynen böyle olmuştu. Zaten hiçbir zaman kilolu bir bebek, toplu bir bebek olmamıştı. Ama emeklemesiyle ve yürümesiyle beraber hiç kucakta durmak istemedi. Evin içinde kendi başına dolaşmak istiyordu. Bu da doğal olarak onun çok fazla kilo alamamasına da neden oldu. Sağlıklı olduktan sonra bu zaten çok da önemli değil açıkçası. Toplumumuzda şöyle bir inanış var. Toplu bebek, gürbüz bebek her zaman daha sağlıklı diye düşünülür. Aslında bu olay gerçekten böyle değil. Eğer bebeğinizin persentil tablosuna göre kilo alımı doğru değerler arasındaysa ve boyunun uzaması yine aynı şekilde doğru değerler arasındaysa hiçbir sıkıntı yok. Ve bu tabloda da gerçekten oldukça geniş aralıklar var. O yüzden bebeğinizin zayıf olmasına ya da cılız olmasına ya da yakınınızın, komşunuzun çocuğuna göre zayıf olmasına lütfen kafayı takmayın. Eğer doktorunuz herhangi bir problem söylemediyse zaten gelişim normal ilerliyordur. Eğer bebeğiniz yürümeye başladıysa ayaklarının biraz dışa doğru bastığını fark edebilirsiniz. Ama aslında bu da endişe edilecek bir durum değil. Henüz yürümeye başladığı zaman bebeğinizin kalça kasları buna yeni alıştığı için bebeğiniz dolayısıyla ayaklarını kontrol edemeyebilir. Kalça kasları geliştikçe yavaşça adımları da normalleşmeye başlayacak. Bunlar dışında bebeğinizin tabii ki zihinsel olarak da gelişimi devam ediyor. Özellikle taklit yeteneklerinin gelişmeye başladığını söyleyebilirim. Mesela gün içinde sizi sürekli telefonla konuşurken gördüğünde bebeğiniz de telefonu ya da ona benzettiği başka bir eşyayı alıp kulağına götürerek sizin taklidinizi yapmaya başlamış olabilir. Ya da kumandayı alıp tuşlara basmaya çalışabilir. Artık bebeğiniz renkleri çok daha iyi ayırt edebiliyor. O yüzden bebeğinizin gelişimini desteklemek için bol resimli, bol renkli kitaplar almanızı tavsiye ederim. Özellikle konuşmayı destekleyen, sizinle beraber etkinlikler yapabileceği kitaplar seçmeniz çok daha iyi olacaktır. Ona resimlerde gördüğü şeylerin ne olduğunu, ne için kullanıldığını anlatın. Renklerini söyleyebilir ya da bu bir hayvansa nasıl sesler çıkardığını gösterin. Aynı zamanda bebekler bu dönemde müzik dinlemekten de çok hoşlanırlar. Ekran göstermeden ona çocuk şarkıları açabilirsiniz, tekerlemeler söyleyebilirsiniz. Alacağınız müzikli oyuncaklar da bebeğinizin oldukça ilgisini çekecektir. Bazı taklit oyuncakları var mesela, onlardan almanızı da öneririm. Örnek verecek olursam ayaklarımı yere vuruyorum, tak tak ses geliyor sonrasında. Bu gibi sesler çıkararak oyuncak bebeğinizi taklit etmeye yönlendiriyor. Tabii ki bunları dinlerken ya da yaparken de sizin de bebeğinizin yanında olup ona bunu anlatmanız ve destek olmanız da oldukça önemli. Bebeğiniz artık sevdiği ve sevmediği şeyleri çok daha net bir şekilde belli etmeye başlayacak. Kahkaha attığını ya da homurdandığını görebilirsiniz. Aynı zamanda bebekleriniz artık yavaş yavaş talimat almaya da başlayacaklar. Mesela siz onu giydirirken kolunu kaldır dediğinizde bebeğinizin kolunu kaldırdığını göreceksiniz. Tabii ki tüm komutların hepsini anlayabilmesi için biraz daha zaman var. Bir de çoğu zaman işlerine geldiği gibi de davranabiliyorlar. Her zaman sizin söylediğinizi yapmasını beklemeyin. Çok sık duyduğu anne, baba, mama gibi kelimeleri söylemeye başlaması için oldukça uygun bir zaman. Öncesinde de bunları söylemeye başlamış olabilir, duymuş olabilirsiniz ama artık çok daha bilinçli bir şekilde söylemeye başlayacak.
Artık bebeğinizde empati duygusu da gelişmeye başlıyor. Mesela bir yanında düşüp ağlamaya başladığında, üzüldüğünde bebeğiniz de buna üzülebilir ve ağlamaya başlayabilir. Ya da ona acıklı gelen bir hayvan sesi duyduğunda buna yine üzülüp ağlayabilir. Bunu gördüğünüzde muhtemelen siz de çok şaşıracaksınız zaten. Ben de kendi kızımda buna şahit olmuştum. Oyuncaktan gelen fil sesine ağladığında görmüştüm bunu ve gerçekten çok şaşırmıştık hep beraber. Yani neye üzülecekleri de belli olmuyor. Artık bebeğinize ismiyle seslendiğinizde size bakabilir. Hatta başka birine ismiyle seslendiğinizde dönüp o kişiye de bakabilir. Her geçen gün gösterdiği tüm bu gelişmeler sizi hayrete düşürmeye devam edecek. Şimdi geliyorum beslenme konusuna. Ek gıda süreci tüm hızıyla devam ediyor. Hala ana besin kaynağımız anne sütü ya da formül mama. Ek gıdayı da bebeğinize günde üç ana öğün ve tolere edebiliyorsa da bir ara öğün şeklinde verebilirsiniz. Ama bebeğiniz gerçekten çok iştahsız bir bebekse ara öğünü atlayıp üç ana öğün şeklinde de devam edebilirsiniz. Çünkü ara öğünü verdiğiniz zaman bebekler olması gereken saatte, yani beslenmesi gereken saatte tekrar yemek yemek istemeyebiliyorlar. Eğer bebeğiniz herhangi bir gıdayı alerjisi olmamasına rağmen reddediyorsa en azından on on beş kere farklı günlerde bu gıdayı tekrar vermenizi tavsiye ederim. Hala bebeğiniz bu yiyeceği reddediyorsa biraz daha uzun süre ara verebilirsiniz. Bu arada bebeğimize hala inek sütü ve bal vermememiz gerekiyor. İkisi de alerjik gıdalar arasında. Hatta inek sütünü bir yaşına kadar değil, ne kadar uzun süre vermezsek o kadar iyi diyebilirim. Bizim istediğimiz tabii ki anne sütü almaya devam etmesi. Bu arada bebeğinizin iştahının son dönemlerde biraz daha azaldığını gözlemlemiş olabilirsiniz. Çünkü artık çok daha meraklı ve etrafı keşfetmek ya da oyun oynamak ona yemek yemekten çok daha cazip geliyor. Onu yemek yemeye teşvik etmek için kalabalık aile sofralarına oturtmanız ve onunla yemek yemeniz bebeğinizi yemek yeme olayını aslında biraz daha adapte edecektir. Geçen ay parmak gıdalara geçmediyseniz bu ayda parmak gıda verecekseniz eğer rahatlıkla başlayabilirsiniz. Çünkü kendi kendine yemek yemeyi öğrenmesi sizin için de aslında çok kolaylık olacak. Bu arada bazen sorular da alıyorum. Setenay B L V mi yapıyor yoksa siz mi yediriyorsunuz diye. Aslında ben her ikisini de uyguluyorum. Hiçbir zaman bu konuda çok katı olmadım. Setenay ne istiyorsa aslında öyle davranıyorum. Bazen benim yedirmemi istiyor. O zaman ben yediriyorum. Kendisi yemek istediğinde de ona bırakıyorum. Bence bu konuda çok da katı olmaya gerek yok. Yani bebek ne istiyorsa onu yapmak bence çok önemli. Her ikisi konusunda da onu hiçbir zaman zorlamadım. Yani ortaya karışık bir şekilde gidiyoruz diyebilirim. on birinci aydaki uyku düzenlerinden de bahsetmezsek olmaz tabii ki. Artık gece ve gündüzün farkındalar. Genelde gündüz iki defa uyumaları bebekleriniz için yeterlidir. Bunlar bazen kısa, bazen biraz daha uzun olabilir. Aynı az önce bahsettiğim iştah kaybı durumunda da olduğu gibi bebeğiniz oyun oynamak ya da etrafı keşfetmek istedikleri için uykuya direnebilirler. Bu tabii ki biraz sizi zorlayacaktır, farkındayım bunun, ama siz mümkün olduğunca rutinleri uygulayarak onu uykuya götürmelisiniz. Çünkü hep aynı saatlerde uyutmanız gerçekten bebeğinizi bir rutine alıştırmak için çok önemli. Gün içinde toplam gece gündüz on dört saat uyuması bebeğiniz için yeterli olacaktır. Özellikle geceleri sık sık ağlayarak Uyandığını duyabilirsiniz. Çünkü aslında bebeklerin tam olarak ayrılık kaygısı yaşadığı bir dönemdeyiz. Uyanıp siz yanında göremediğinde ağlamaya başlayabilir. Bunu aslında uyumadan hemen öncesinde de yaşayabilirsiniz. Siz yanından gitmeyin diye uykuyu reddedebilir. Mümkün olduğunca uyuduğu zaman onun yanında olacağınızı ve seslendiğinde hemen geleceğinizi anlatmaya çalışın. Tam olarak anlayamaz tabii ki ama sakinleşmesine yardımcı olun. Boy ve kilo konuşmayı biliyorsunuz sevmiyorum aslında çünkü çok geniş bir aralık vermem gerekiyor. Ama genel ortalamalardan bahsedecek olursam kiloları genelde yedi buçuk ile on iki kilo arasında, boyları da ortalama yetmiş üç yetmiş beş santim civarında olur. Sizin bebeğiniz bunlardan daha aşağıda ya da daha yukarıda da olabilir. Aylık kontrollerinizde zaten doktorunuz size bebeğinizin gelişimi hakkında detaylı bilgilendirmeyi verecektir. Bebeklerimizin on birinci aylarındaki gelişimleri hakkında anlatacaklarımın sonuna geldim. Merak ettiklerinizi yine yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.